Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft güvenlik moduyla karşınızdayım. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi güvenlikle ilgili bazı şeyler var. Bunları göstereceğim. Ve burada da moduyla gelen şeyler var. Bunlara da ilk önce bunlardan başlayacağım hatta. Şöyle burada he, şey bomba var. Şey bombası işte basıyorsun ya, mayın. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden buralara pek girmeyeceğim. Bu sürücü anahtarıymış. Herhalde araba mı var bilmiyorum. Ama buralara pek girmeyeceğim. O yüzden mesela hemen şu silahlarla başlayalım. Burada silahlar var. Şöyle hepsini aldım arkadaşlar. Mesela şu şurada coinler var. Şöyle deneyeyim bunları. Şöyle arkadaşlar. Yani benim hoşuma gitti aslında. O kadar kötü değil silahlar. Bu da pompalı herhalde, aynen. Şöyle arkadaşlar. Hatta canlı yok mu buralarda? Şöyle, aa şurada inekler var. Şöyle. Tek vuruşta gitti. Bu da keskin nişancı gibi bir şey herhalde. Bunda da tekte gidiyor. Burada bomba bomba herhalde. Şöyle. Bomba atıyor aynen. Bu da roket. Şöyle. Aa yok işte öldü öldü herhalde aynen. Altta da süresi var gördüğünüz gibi. Bu, bu da minigun. Şöyle. Bu da taramalı. Bu da taramalının küçük hali herhalde. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da pompalı gibi bir şey. Neyse tam bunları gösterdim. Bu da arkadaşlar silahları yapmak için. Mesela koydum bunu. Ne istiyor mesela buna? on dört tane demir külçesi. Demir parçası falan istiyor arkadaşlar. Böyle böyle bu silahları yapma masası. Dediğim gibi buralara pek fazla girmeyeceğim. Çünkü ne olduklarını bilmiyorum. Şundan birkaç tane bir şey gösterebilirim belki. Bunlar da çanta arkadaşlar. Mesela açtım. Oha, bayağı yer varmış lan. Bunların hepsi aynı yer mi şey yapıyor? Ha yok. Bazıları fazla, bazıları küçük. Yer şey yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yerleri bu kadar. Hı. Hepsini göstermeyeceğim zaten. Bir de şu şeyi deneyeyim. Şunu da alayım. Tamam. Arkadaşlar bunu koyduğum zaman mayını üstüne tıklayınca, mesela sağ kliğe tıklayınca, buna basınca, buna basınca, bir de buna basınca gördüğünüz gibi patlıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi patladı. Hatta, hatta bir tane daha koyayım. Sağ kliğe tıkladım üstüne. Bastım. Direkt buna bastım, patladı gördüğünüz gibi. Şimdi güvenlik, güvenlik moduna geçebilirim. Hangisinden başlayayım? Şu sandıktan başlayayım. Başka biraz daha bir şeyler alayım. Mesela şunu da deneyebilirim. En basitinden çanta da var. Şimdilik bunları bir göstereyim de. Arkadaşlar bu sandık, şifreli sandık. Mesela şifrenizin ne olmak istediğinizi giriyorsunuz. Mesela örnek mesela en basitinden bir iki üç. Save.
bir iki üç girdikten sonra zaten açılıyor. Şurada da şifreniz gözüksün mü gözükmesin mi onu seçiyorsunuz ve gördüğünüz gibi üç stok bunları birleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aynı. Gördüğünüz gibi aynı sandık gibi ama şifreli. Şu arkadaşlar bu da aynı şekilde mesela üç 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 olsun. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Aynı şifreli işte. Bu da arkadaşlar mesela bir ne alayım? Yağmacı alayım. Heh. Mesela ya dur. Barışçılamışım, kolay al. Yağmalıyı aldım arkadaşlar. Bu da şöyle şey arkadaşlar. Saldırıyor. Düşmanlara saldırıyor. Gördüğünüz gibi bayağı da mesela bize saldırmıyor arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bekle. İlk önce şu bir time set daha yapayım da. Şöyle sabah olsun. Şöyle bir survival yaptım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana saldırmıyor. Sadece düşmanlara saldırıyor. Gördüğünüz gibi. Ve eğilip sağ tıklayınca da alıyorsunuz arkadaşlar böyle. Tekrar creative moda geçtim. Bunları gösterdim zaten. Bunları geç. Şimdi kameraları göstereyim, göstereyim. Bir dakika. Hemen bir köye ışınlanayım. Şöyle. Tamam, köye ışınlandım. Kamera var arkadaşlar. Mesela kamerayı nerelere koyabilirim? Mesela şu taraflara koyayım. Bir tane buraya koyayım. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bunları da üstüne teker teker sağ klikle tıklayacağız arkadaşlar. Şöyle şuna şuna. Bir tane şuna, şurada var mıydı? Burada yok. Sağ klikle tıklayınca arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane şey kaydetmişim. Birinciye gelince böyle sağ sol hareket ettirebiliyorum. İkinciye geleyim. Sağ sol yine aynı şekilde üst alt da yapabiliyorum. Üçüncüye de geleyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ben varım. Shift tuşuyla da çıkıyorum işte. Burada bir tane alarm var. Alarmı da aldım. Şöyle basınca. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alarm çalıyor. Ama çok fazla ses yaptığı için kapatayım. Burada da fake suyla fake lav var arkadaşlar. Arkadaşlar burada tam tersi. Mesela lav hasar vermiyor. Şöyle göstereyim. Ya zaten ben creative moddayım. Hasar alamam. Bir dakika, bir de kova alayım. Normal kova alayım. Kova ile alınıyor mu bu? Alınıyormuş. Mesela neyle deneyebilirim? Şu köyde deneyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hasar, hasar almıyor lavdan. Bir koyunca bir hasar alıyor. Onun, onun dışında gördüğünüz gibi lava değiyor ama hiçbir şekilde hasar almıyor. Ama suda hasar alıyor. Mesela bir tane göstereyim. Ne oluyor? Mesela şuradaki şunları da deneyeyim. Mesela şunu göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstte de gözüküyor, hasar alıyor, öldüler. Suyla direkt hasar alıyorlar. Yani su zehir mantığıyla. Normalde lav hasar veriyor, su hasar vermiyor. Şimdi de su hasar veriyor, lav hasar vermiyor. Aynı bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle bunları atayım. Tamam.
Bir de burada kapılar var. Onları da alayım. Şöyle başka alabileceğim bir şey. Şunu alayım. Başka. Tamam, bunları aldım. Burada kilitli kapılar var. Mesela şunları kırayım. Bunları yerine bunları koyayım. Mesela arkadaşlar bunu kırdım. Bunu buraya koydum. Mesela yine şifre giriyorum. bir iki üç girdim. bir iki üç. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Böyle girip bir şey yapabiliyorsunuz. Şimdi tekrar kırayım. Burada da birleşik arkadaşlar. Koymanıza gerek yok. Şöyle mesela bir iki üç aynı şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada bir tane daha kapı var. Burada direkt yukarıya baktığınızda açılıyor. Mesela gördüğünüz gibi açılıyor. Aşağıya bakıyorum, kapanıyor. Niye kapanmadı? Kapan lan. O şekilde mesela şöyle de yapabilirsiniz. Mesela bunu koydum. Buraya yüz tanıma sistemi. Mesela baktım açıldı. Mesela gidiyorum. Kapandı. Mesela buraya bakarak tekrar baktım. Açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yüz tanıma sistemiyle çalışıyor. Gerçekten de güzel bir şey. Şimdi başka. Heh, burada bir de şok tabancası var. Tamam, başka alabileceğim bir şey. Mesela şu şok tabancası deneyeyim. Fazla hasar vermiyor ama arkadaşlar böyle efekt falan veriyor. Mesela dur. Şöyle mesela bulantı falan veriyor arkadaşlar. O şey değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vuruyorum. Mesela şunu da vurayım. Fazla hasar vermiyor ama özellik veriyor. Mesela bulantı, onun gibi şeyler. Zehir, öyle şeyler. Bir de projektör var arkadaşlar. Şunu da alayım. Şöyle mesela bir tane de blok alayım. Ne? Obsidian olsun. Şöyle obsidian. Tamam. Mesela buraya bir tane blok koyuyorsunuz arkadaşlar. Dur. Şöyle fullleyeyim hepsini. Dur. Yakınlık. Şu bir dakika, yakınlık hangisiydi la? Şuydu galiba yakınlık. Şöyle bir şey olsun. Hı. Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir yukarıya. Şöyle gördüğünüz gibi içinden geçe, geçebiliyorsunuz şöyle. Yani şey gibi, hologram gibi bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi. Mesela fake atmak için güzel bir şey. Mesela bakarlar, geçemezler, giderler. Tabi yürümemeleri lazım. Şöyle gördüğünüz gibi hologram gibi bir şey bu. Bir de şöyle şeyler var. Bunların ne olduğunu anlamadım. Bunların üçünü de alayım. Şöyle bunu göstereyim. Bu da ne işe yarıyordu? Bir dakika. Bu da bir şey, bir işe yaramıyor galiba. Bu arkadaşlar mesela bir dakika, mesela elmas alayım en basitinden. Şöyle bir dakika lan. Direkt şöyle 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 alayım. Mesela bunu buna koyunca arkadaşlar böyle değişik bir blok veriyor. Elmasa benziyor ama elmas değil. Şöyle gördüğünüz gibi. Elmas değil. Hatta birleştirmeye çalışayım. Gördüğünüz gibi birleşmiyor. Şunu da şunu birleşti. Buna bu birleşmiyor. Ondan sonra şöyle bir şey var. Buraya da iki tane blok koymamız gerekiyor herhalde. Gördüğünüz gibi birkaç blok aldım arkadaşlar. Şimdi şunu koysam. Anlamadım oğlum ben, ne oluyor?
Mesela şuraya ve şuraya mı koyacağım anlamadım. Ama ben bunu anlamadım. Bunu geçiyorum o zaman. Bu da mı aynı? Bu da aynı herhalde. Sadece şunu anladım. Bu bir değişik bloklar veriyor. Büyük blok koyunca mesela elmas koydum. Bunu veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu veriyor. Neyse bunları geçeyim o zaman. Bitti herhalde. Başka göstereceğim bir şey. He, bir de bu var. Bunda zaten kapıları otomatikten aç, şifre kullanmadan açabiliriz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir dakika lan. Niye, niye olmadı? Neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.